Arkadaşlar merhaba. İsrail-İran Savaşı'nda onuncu gündeyiz. dördüncü beşinci gününden itibaren Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırı olasılığı konuşuluyordu. Trump iki hafta içerisinde karar vereceğim demişti. Bir önceki videoda ifade etmiştik. Ama bu gece yarısı Amerika İran'ı vurdu. Doğru duydunuz. üç nükleer tesisin bulunduğu noktayı vurdu. Nerelerde oralar? İsfahan, Fordo, Natanz bölgesindeki nükleer tesisleri vurdu. Amerikan Başkanı Donald Trump sosyal medya hesabından açıkladı. Olağanüstü bir geceydi dedi ve çok başarılıydı ifadesinde bulundu. İran derhal barış masasına oturmalı dedi. Amacımız İran'da rejim değişikliği olması değil, İran'la İsrail arasında barışın gelmesi ifadesinde bulundu. Netanyahu bölgemiz için İran'da bulunan nükleer tesisleri tehlikeydi. Bundan bahsetmiştik ve sözümüzü tuttuk. Amerikan Başkanı başkanlığında Orta Doğu'da barış olacak değerlendirmesinde bulundu. Siyonist lider, katil Netanyahu böyle bir demeç verdi. Ee, ve İran'daki nükleer tesislerin vurulduğunu tekrar ifade edelim. Fordo, Natanz ve İsfahan'da bulunan üç nükleer tesisin bulunduğu yer B iki uçaklarıyla bombalandı. B iki uçak kullanılarak bombalar bu bölgelere yağdırıldı. İran'dan açıklama var. Evet, bu bölgeler vuruldu diyor ama biz oradaki tesiste bulunan e, nükleerleri taşımıştık zaten. O yüzden herhangi bir zararı olmadı bize ifadesinde bulundular. B B C'ye düşen başlıklar özellikle bu şekilde. Diğer yandan İran şu an bölgede bulunan Amerikan askeri de bizim hedefimiz halinde olacak. E, bu yüzden biz artık Amerikan askerini, Amerikan savunma sistemini de vuracağız diyor. Ve şu sıralarda sabah saatlerinde bile Tel Aviv e, füze altında. İran Tel Aviv'e füze atmaya devam ediyor. Tel Aviv'i vurmayı sürdürüyor. Savaş başka bir boyut kazanmaya başladı. Amerika savaşa B iki uçağıyla dahil oldu ve belirttiğim üç noktayı vurdu. Birleşmiş Milletler'den açıklama var. Endişe verici bir süreç yaşıyoruz. Endişeyle takip ediyoruz diyor Genel Sekreter Antonio Guterres. E, hafta sonu bir belirsizlik var demiştik. Yatırımcılar bu yüzden bu belirsizlik e, altında kalmamak için Perşembe günü, Cuma günü çıkışlar gerçekleştirdi hisse senedi piyasasında. Nakitte kalmayı tercih etti diyorduk. E, hakikaten de e, cumartesi günü akşam saatlerine kadar herhangi bir problem yok demiştik ama e, bir önceki videoda şu an baktığımızda cumartesi pazara bağlayan Gece e, burada Amerika'nın saldırıları söz konusu oldu. Şimdi İran ve İsrail arasındaki savaş başka bir boyuta ulaştı. Başka bir evrede ilerliyor. İran barış masasına oturacak mı? Trump çünkü biz rejim değiştirmek değil. Burada sendeki nükleer tesisler bu bölgeyi tehdit ediyor. Sen de nükleer olsun istemiyoruz. O yüzden biz bu üç bölgeyi vurduk. Gel barış masasına otur değerlendirmesine bulunuyor. İran'dan gelen açıklama bizim nükleer e, tesisleri geliştirme adına yaptığımız çalışmaları durduramayacaksınız. Biz kendimizi koruyoruz. Bunu bir güvence için yapıyoruz şeklinde. Ve zaten orada bulunan e, nükleerleri taşıdık. Sizin bu yaptığınız saldırı neticesiz kaldı. Evet, bir saldırı gerçekleştirdiniz ama sonuca ulaşamadınız. Şimdi Amerikan askeri, Amerikan savunma sistemi bizim yine radarımızda olacak, bizim e, hedefimiz olacak diyor İran. Yani İran'dan da geri duran açıklamalar gelmiyor. Tel Aviv şu an vuruluyor, füzeler atılıyor. Yani savaşın daha da kızıştığını görüyoruz. Birleşmiş Milletler'den gelen açıklamaları ifade ettim. Netanyahu e, bir başarı elde etmiş edasıyla Trump önderliğinde Orta Doğu'ya barış gelecek diyor. Bu karışıklıkla yeni haftaya başlayacağız. Bugün tansiyon daha da artacak mı göreceğiz. Şayet e, İsfahan, Natanz ve Fordo'da bulunan nükleer tesisler gerçekten zarar gördüyse e, ciddi anlamda nükleer çalışmalarında İran yirmi yıl geriye gitti. Şimdi tehlikelerden bazıları, İran'da bir rejim değişikliği olursa ya da bu süreç daha da uzarsa Hürmüz Boğazı kapatılır. Petrol arzı e, durur. Dolayısıyla petrolde ifade edilen yüz yirmi yüz otuz dolarlara doğru bir hareket gerçekleşebilir. Ama bu Amerikan saldırısına rağmen petrolde yetmiş yedi dolarlar görülüyor. Altın üç bin dört yüz doları aşmadı. Yani piyasada herhangi bir risk fiyatlaması yok. Bu iki enstrümanda risk iştahı artmış değil. Ee, bir yandan bu iki fiyatlamaya da baktık. Ama e, iki taraftan, üç taraftan açıklamalar geliyor. Şimdi pazartesi gününe geçilirken bu saldırıların boyutu artarsa e, ve başka bir boyut olursa, çünkü üçüncü Dünya Savaşı'ndan bahsediliyor. Rusya'nın buna ne tepki vereceği, Çin'den hangi açıklamaların geleceği merak konusu. Sadece Trump başarılı bir gece geçirdik, başarılı bir e, süreçti, e, olağanüstü bir geceydi açıklamasında X hesabından yaptığı e, paylaşımda duyurdu ve bu üç noktayı vurduklarını dile getirdi.
Eğer nükleer tesislere orada bu e, bombalar denk geldiyse yirmi yıl kadar nükleer çalışmalarda İran geri gitmiş olacak. Ama İran'dan gelen açıklama bizim hiçbir tesisimize bu bombalar isabet etmedi. Biz zaten taşımıştık diyor. Ama şimdi Amerika'nın yüzünü de gördük. Amerika'da bizim hedefimiz olacak değerlendirmesi İran yönetiminden gerçekleşti. Piyasa kanadında bu tansiyon yüksek kalmaya devam ederse özellikle iç piyasada hisse senedi piyasası bu tarz hususlardan olumsuz etkileniyor. Hatta en fazla olumsuz etkilenen borsaların başında geliyor. Satış ağırlıklı bir gün pazartesi günü olabilir. Ama dediğim gibi petrolde bir hareket yok şu an. Altın üç bin dört yüz dolara aşamıyor. E Amerika B iki uçağıyla on tane bomba attı. Ee, yine başka argümanlar kullanarak bu bahsettiğim Fordo'ya, İsfahan'a, Natanz bölgesinde bulunan tesisleri vurduğunu açıklıyor. Her ne kadar İran'dan gelen açıklama burada bulunan noktalarda nükleer tesisimiz yok şeklinde olsa da piyasa acaba tam anlamıyla nükleer tesisler vurulmadığı için mi altında ve petrolde bir hareket yok? Altında bir doygunluk var, o yüzden hareket etmiyor değerlendirmeleri de yapılmıştı. Çok ufak tefek hareketler olup sonra da realizasyon oluyor. Ee, bu bu şekilde değerlendirilmişti ama şimdi İran'ın e, karşısında bir de Amerika'nın olması, B iki uçaklarını kullanarak nükleer tesislerin olduğu noktaları vurması bence başka bir boyuta taşır. Ama burada fiyatlama gerçekleşmiyorsa İran'daki gelen o açıklamayı da dikkate almak lazım. Ama burada esas nokta Amerika'nın da müdahil olması. Amerika'nın bu müdahil oluşu uzayacak mı? Amerika'nın müdahil oluşuyla birlikte bu olay daha da kötü olursa, yani Amerika diyor ki biz seni vurduk, olağanüstü bir gece yaşandı, şimdi artık barışma zamanı, barışmazsan seni daha da kötü duruma e, getiririz. Eğer bir barış olursa e, tabii ki bu önemli ama e, şu an baktığımızda Tel Aviv'i vurmaya devam ediyor İsrail. Pazartesi gününden itibaren yine e, bu savaşın bitip bitmeyeceği ya da nereye evrileceği piyasalar tarafından takip edilecek. Önce gözümüz altında, petrolde olacak ve hisse senedi piyasalarının da nasıl reaksiyon gösterdiğini göreceğiz. Ama bu şekilde tansiyon yüksek kalırsa hisse senedi piyasasına baskının dozu artar. dokuz bin iki yüzün üzerinde bir kapanış gerçekleşmişti endeks. dokuz bin ellilerden hep dönüyordu. Bakalım dokuz binlere doğru yaklaşacak mı ya da dokuz binin altını test edecek mi? Bugün pazar günü gerçekleşecek olan gelişmeler de önemli.
Amerika'nın B iki uçağı kullanarak gerçekleştirdiği saldırılar devam edecek mi? Yoksa İsfahan, Natanz ve Fordo'yu vurduktan sonra ben zaten üstüme düşeni yaptım mı diyecek. Netanyahu'nun açıklamaları çünkü Trump önderliğinde Orta Doğu'ya barış gelecek. Zaten bizim istediğimiz İran'da nükleerin olmamasıydı. Şimdi sözümüzü tuttuk. Amerika önderliğinde nükleer tesisler vuruldu. İran için artık nükleer söz konusu olmayacak şeklinde açıklamalar geldi. Eğer zaten bunlar tesisler vurulduysa İran bu hususta yirmi yıl kadar geri gitmiş olacak. Ama piyasalar petrol, altın, hisse senedi piyasası bu gelişmelere odaklanmış durumda. seksen iki dolar petrolde önemli. Bu aşağı, aşılırsa Brent petrolde o bahsedilen yüz dolarlar görülecek mi sorusu gündeme gelecek. Altında üç bin dört yüz doların aşılamadığını görüyoruz. Ee, ve hisse senedi piyasasının da bakalım nasıl e, başlayacağını merak ediyoruz. Gözümüz tamamen yeni haftada da bu gelişmede olacak. İsrail ve İran savaşı ile birlikte Amerika'nın saldırılarının devam edip etmeyeceği ama İran'ın da yine Tel Aviv ve İsrail'e saldırılarının da sürdüğünü görüyoruz. Yani piyasa tamamen bu gelişmeye odaklanmış durumda. Zaten haber akışının çok da önemi kalmamıştı on gündür ve bu gelişme radarımızdaydı. Şimdi yaşanan bu hususla birlikte merkezin kararını da aslında bir kez daha düşünmek lazım. Çünkü o koridor neden inmedi sorusunu da çok yöneltmişti bazı uzmanlar. Merkez belirsizliğe ve jeopolitik risklere değinmişti. İşte hafta sonu yani cumartesiyi pazara bağlayan gece tansiyonun yükseldiğini görüyoruz. Bakalım pazartesiden itibaren piyasa buna nasıl reaksiyon gösterecek? Gün boyu ve haftanın devamında da bu gelişmeyi takip etmeyi sürdüreceğiz.